Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan selam. Bugün Zed aldım. Zed oynayacağız. Şöyle bir bol killi maç çıkarsa. Karşımızda Yasuo var. Şöyle bir Zed videosu çekelim. M S'im bu ara çok yüksek. Nedenini bilmiyorum. Şu an yüz üstüne falan çıkıyor ara sıra. İlk kan dök. Abi Jack zaten feed belliydi oyun başından. Bu maçı da kaybettik gibi ama. Oyun başı şu an. Dur bakalım. Feedlemez inşallah. Güzel, takım alıyor yine. Birkaç kill. Kime? Olaf geldi. Gank atmaya. Çık abi çık, zorlama. Altıya gidelim. Canları bayağı az. Ulti de açıldı. Şuradan bir Tristana'yı falan alırız gibi. Şöyle bir işaret atalım. Çekilin abi, çekil. Hop. Hayır be. Bir iki saniyeyle kaçırdık onu. Neyse. Olaf öldü mü? Yok. Güzel. Gelirim abi mid'e. Onu alırız aslında. Şu iki bir hop. Tamam, gitti galiba. Onu alırım ben. De nereye gitti lan o? Kaçırdık onu. Olaf onu aldı gibi. Güzel. Ama Blitzcrank geldi ya. Kötü oldu bu. İlk temiz alalım. Yoğumu bitti. Sonra Selena'nın garajına çıkacağım da. Ne yapıyor bu? Tutuştur mutuştur atıyor. Tutuştur da yok. Aslında burada biraz oynarsak yeteneği var mı bunun? Ha, çıkmış bir tane. Keseriz gibi diyeceğim de.
Yok abi zor. Boşa gitti ya. Şu erikleri de yiyelim.
Denge zayıflıktır.
Şu minyonlar gelmeden bir resetlenip geleyim.
Ölümün gölgesi. Gizli yolda yürümekten korkma.
Olaf gank'e geliyor da biraz saçma şey yapıyor ya. Bekle bekle, girme girme girme. Ya girme babacım oraya ya, girme ya.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Ah tuttu onu. Çok iyi. Hop aldık, çok iyi abi onu. Güzel, çık çık. Hiç zorlamaya gerek yok da. Onu tuttu mu? Tuttu.
Geri alamam.
Ulti olsa var ya, bir kill daha çıkardı oradan da. Al abi ejdere başla. Başla ejdere. İnşallah gelmeden alırız bunu. Çok güzel abi, ejder de güzel.
Denge aptalların işidir. Yasakları yık geç.
Jax biraz sıkıntı ya.
Denge zayıflıktır.
bir dört gidiyor adam. Şunu alır mıyım lan acaba? Tutuşturum da var. Alırım gibi ya. Çok iyi abi. Çok iyi.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Şöyle. Hop. Gelse de sıkıntı yok. Kaçarız. Bir base alalım. Canımızı falan yenileyelim. Ve Jax gene öldü abi. Üf, sıkıntı o adam ya.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Ya illaki gelecek yani bir el. Gelmese. Bu beni alır mı lan? Alır lan, alır alır, çık çık çık.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Geride oynasa bari diyeceğim de.
Denge aptalların işidir.
Gidelim abi oraya yardıma. Güzel. Takım güzel oynuyor. Tek sıkıntı Jax abi. Onu taşımamız lazım. Şu an yardıma gitmemiz lazım. Acil. Acil acil acil. Çık abi çık çık. Atamam şu an ulti ya.
Jackson aldı bir yandan iyi bir yandan kötü aslında da.
Denge.
Ben sattım orayı alamayız diye de. Aldık. Neyse üç asist oldu, güzel. Olaf çık artık, zorlama ya. Geri çık geri. Tamam, çok iyi. Onda kalsın ki gerek yok. Almayacağım onu zaten. Base alacağım tekrardan. Buradan daha yüzü düşürmek istiyorum aslında. Çok, çok iyi abi, aldım onu. Çok güzel. Onu da alabilir misin? Alır aslında da. Neyse. Çık, gerek yok, tamam.
Çıt çıkarmadan.
Horus tilt oldu abi. <laughs> Biz ne alalım?
Yasak teknik diye bir şey yok.
Karşıda kim var? Ya İyon ya. Şey alalım ya. Oluyor mu? Neyse, o çizmeden alalım da. Bekleme süresi düşsün. Zırh falan almayacağım. Büyü direncine de gerek yok.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Aynen. Master Yi geldi. Onu keserim abi yaklaşırsa. Gelirse düşürürüm onu da. Biz ejderimi de alsak ya. Adamlar ejderde lan. Abi Jax harbi salak ya. O, hayır be. Yani yapacağım şey yok. Yine aldım çıktım. Takım gelmiyor. Ya ben biraz daha garanticiyim böyle. Kill değil de kasmaya yönelik. Kasıldıktan sonra zaten herkese tek atmaya oynuyor. Adam gitti oyun başı dört kere öldü. Şunu bari ben alayım da ormancının yerine. Master Yi ya. Manam yok ya, şey enerji.
Korkma.
O biraz dolarsa alırım aslında. Şurada mı? Yo. Burada. Gelsin alırım onu. Gitti o. Tamam.
Bir şey yok.
Beyler çıkın ya. Vallahi çıkın ya.
Darius geliyor abi. Darius babadan çık, çekilin abi. O geldi mi? Bir de stekleri doldurdu mu hepimizi ezer. Çık abi, zorlama. Tepede bir Tristana var. Ulti gelsin. Onu da tekleriz direkt. Hatta böyle bile alırız da. Ölme işte kankam ya. Oho bak ne dalıyorsun ki şimdi, ne gerek var ona ya. Baksana ya. Öldü mü o? Öldü ya. Hayır, cidden anlam veremiyorum ya. Cidden anlam veremiyorum.
Nefeslerini verecekler.
Yani anlamak zor takım ya. Cidden zor ya. O kadar kasıyorum ediyorum gene kaybediyorum ya. Bir tane daha Master'ı kesmem yok mu altta? Bir görüş aldım oradan. Gidelim abi oraya. Gel babacım sen. Hop hop. Babacım sen öldün ya. Tutuştur atmayı da bilirim de. Şimdi gider bir şey vardır. Hiç riske atmadan direkt çıktım. Biz kasıldık aslında zaten bayağı bir. Ama takım kötü. Gene. Kötü değil aslında da. Kötüymüş. Varus da feed demiş ya. Neyse gidelim bir Draktar'ı da alalım. Ejder'i vermeyelim. Ejder önemli. Tristana'yı almam lazım. Al abi bir zahmet artık ya. Al ya, al ya. Bunu aldın mı lan? Ölmez lan o. Öldü lan. As, cana bak ya. Uf. Ejderi almışız bu arada. Sıkıntı yok gibi. Tek güvencem takıma göre biraz daha kasmış olmam ve ejderlerin üç tanesi bizde olması. Yani diğer türlü oyun cidden G G ama. Bakalım inşallah döndürürüz. Takımın oyunu güzel. Varus da alıyor abi. Ona yetişir miyim acaba diyeceğim de. Altı asistimiz de oldu. Ben gideyim Master'ı keseyim yukarıda. Geri çekil, geri git. Team fight'e git. Team fight'a gitsene kardeşim. Çok iyi. Tek abi işte tek atıyoruz yani. Hiç zorlamıyorum bile yani. İşte dediğim bu yani. Oyun başı ölme, kasıl. Sonra zaten oyunu taşırsın. Şu an takıma bakar mısınız? altı on üç Jax ya, altı on üç ya. Şu an bunu da çaldıracağız gibime geliyor da. Aha aldık Allah'tan. Ya ölmeyebilirdim orada da. Baron risk atmak istemedim Baron'u almak için. Kaçardım oradan da. Baron'u aldık, güzel. Döndürürüz gibi maçı ya. Tristana'yı alıp çıkarsam çok hoş olur da.
Ya abi şu adam da Zhonya'yı basıp basıp duruyor ya. Çıkın abi, abi kaybettik orayı. Bak demedi deme. Çık çık çık, zorlama. Çık zorlama, çık çık. Geri çık, geri çık, geri çık. Geri çekil abi, geri çekil. Allah aşkına ya. Ne yapıyor bak bak bak. Öldü orada gene ya.
Ölümün gölgesi.
Ya sabır ya. O da bak şimdi orada ölecek. Orayı, onu keserse döner döner. Tamam. Çıkın abi, ölmeden çıkabilecek mi adam? Çıkamadı.
Denge
Ya Allah aşkına geri çıkın ya. Ne zorluyorsunuz ki abi?
Takımından biri katledildi.
Allah için çıkın ya. Buna deniyorum direkt. Hop çıktım. Güzel. Abi direkt gel. Kadime gel. Gel kadime. Toplan. Toplan kadime.
Kadim ejderhaya saldır.
Beyler toplanın ya. Toplanın ya. Toplan ya. Bitmez abi oradan o oyun ya.
Denge
Toplan kadime toplan. Adam kadim kesiyor ya. Toplan kadime toplan. Bunu buradan çıkarmam lazım. Vur abi vur, kadime vur. Az daha Darius kesiyormuş kadimi. Bunu bir alalım abi şöyle. Hop. Zhonya. Süper Zhonya. Çıkayım abi şuradan. Varus kes onu. Hop çok iyi abi, al. Al. Hadi Jax. Abi geliyorum ben, dayanın dayan dayan dayan. Ya da hiç gitmeyeceğim, şu ejderi almamız lazım çünkü çok önemli. Hemen almamız lazım hatta. Alırsak oyun döner. Çok iyi ya. Reset abi, reset reset. Of. Taşımaya çalışıyorum bir yandan da.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Skorum aşırı aşırı iyi değil ama. Takıma baksanıza ya. Varus kastı biraz, oyna oynadı yani. Jax çok kötü feedledi ya. Baron'a da almışlar bir de. O Baron'u bir kaybedelim biz de. Abi Jax çarpı atabilecek mi? Ondan da emin değilim zaten de. Çok iyi abi ya. Çok iyi ya. Hop. Güzel. Zorlamasak olmayacak zaten.
Hoppa, çok iyiydi ya. Kazandık vallahi. Nasıl kazandınız ben de bilmiyorum. Baron, Ejder falan anca öyle kazandık ya. Neyse bir şöyle bakalım şeylere de. Evet, M V P olmuşuz. otuz üç K vurmuşuz. otuz üç K. Lux'a bak, otuz dört vurmuş. Yani takım dediğin zaten görüyorsun, support otuz dört vuruyor. on altı K tanklamışız. Yani M V P olmuşuz. Neyse, video bu kadardı arkadaşlar. Bu arada Master Yi oyundan A F K kalmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.